Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda sizinle bir konuda sohbet etmek istiyorum. Ee, çok önemli bir psikolojik olay hakkında sohbet edeceğim. Ee, ne ile alakalı? Hayatımızı neden hep yarına erteleriz? Ee, hatırlar mısınız? Küçük yaşlarda e, şöyle bir şey olur. Bir an önce okula başlamak isteriz. Bir an önce büyümek isteriz. Hatta okuldayken eğer e, birinci sınıfa gidiyorsak bir an önce ikinci sınıfa gitmek isteriz. Sonra bir an önce ilkokulu bitirmek isteriz. Sonra bir an önce ortaokulu bitirmek isteriz. Sonra lise, sonra üniversite. Çünkü üniversiteyi bitirdiğimizde e, her şey dört dörtlük olacak. E, sonra mesela erkekler için askerlik e, veya sonrasında iş bulduğumuzda e, her şey dört dörtlük olacak. Sonra evlendiğimizde her şey dört dörtlük olacak. Ama aslında e, günün sonunda baktığımızda dört dörtlük hiçbir zaman hiçbir şey olmamıştır. Ve biz her zaman e, ertelemeye devam ederiz hayatımızı. E, çocuk olduğunda her şey dört dörtlük olacak veya ev aldığımızda veya daha iyi bir araba aldığımızda e, her şey dört dörtlük olacak. Yani bir bakıp bakacağız, ömrümüz bitecek. Yani insan psikolojisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Her zaman bir şeyler çok güzel olacak ama ne zaman? İleride. Neden şimdi değil? Arkadaşlar, hiçbir şey hayatta hiçbir şey dört dörtlük olmayacak. İnanın buna. Her zaman eksik olan bir şeyler olacak. Önemli olan insan hayatında anı yaşayabilmek. Yani ileride bir şey olacak diye beklemeyin. Şu an ne, neyi yapabiliyorsanız elinizdeki imkanlarla, aslında o imkanları e, daha iyiye dönüştürmek de sizin elinizde. Ama şu anki elinizdeki imkanlarla neyi yapıyorsanız en güzeli o. Ve ondan keyif almaya baş-, çalışın. Ondan mutlu olmaya çalışın. Bir de insanlarda, e, şöyle bir şey vardır. Mesela, e, bir gün denize gitmişsindir. Eşine veya arkadaşına şunu dersin. O abi ya çok güzel burası. E, aslında geleceksin abi, yaşamıyoruz. Ama zaten oradasın. Oradasın ama bunun farkında değilsin. Yani oradaki o anı yaşamayı bırakıp hep, e, neden daha önce olmadı veya daha sonra nasıl olacak derdindesin. Ama o an zaten oradasın arkadaşlar. Oradasınız yani o an. Ondan keyif almayı bilin.
Ve bence evde oturmayı bırakın. Çıkın arkadaşlar dışarı. Yani dışarı çıkın derken ailenizi alın, sevdiğiniz insanları alın, bir yerlere gidin. Ve anı yaşayın. Ee, anı yaşayın derken dünyayı altı inçlik mi oluyor? altı ekran mı oluyor? Yani telefonlar kaç ekran oluyor arkadaşlar? Telefondan, tabletten veya bilgisayar ekranından dünyayı görmeyi bırakın. üç yüz altmış derece kendiniz gözlerinizle dünyayı görün arkadaşlar. Bunu da gezerek yapabilirsiniz. Görerek yapabilirsiniz. Başkalarının gezdiği yerleri, e, çekip videoya attığında bunu izlemeyi bırakın. Kendiniz de onları yapabilirsiniz. En önemli olan anı yaşayıp o andan mutlu olmak ve hiçbir şeyi yarına ertelememektir. Çünkü yarının olacağını ya da yarın kendinizin olacağından emin değilsiniz. Yarın da olmayabilir ya da sizin için de yarın olmayabilir. Umarım ne anlatmak istediğimi, e, güzelce ifade edebilmişimdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir nebze hayatınıza dokunabilmişimdir. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkini tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.